Merhaba arkadaşlar. Genç girişimciler için göçmen girişimciliğine odaklanacağımız bir kanal hazırladık. Bu kanalda yurt dışında kurulmuş göçmen startuplar, startuplara çalışan göçmen girişimciler ve girişimciler için çok faydalı olabilecek bir program olan Erasmus Girişimcilik Programı'ndan bahsedeceğiz. İlk içeriğimize Erasmus Girişimcilik Programı'na genel bir giriş yapacağım. YouTube'da içerik üreticisi olarak yeniyim. Elimden geldiği kadar en iyi şekilde size sunum yapmak istiyorum. Bu konudaki görüş ve önerilerinizi lütfen esirgemeyiniz. Bu içeriği daha iyi, güzel ve kaliteli üretebileceğim bir öneriyi bir sonraki içerik üretiminde değerlendirme konusunda özen göstereceğim. Umarım genç girişimciler, göçmen girişimciler ve yurt dışında girişimcilik yapmak isteyenler için faydalı bir kanal olur. Bana kanalda belirttiğim sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Müsaadenizle şimdi başlıyorum. Prodigy girişimi olarak Erasmus Girişimcilik Programı'yla Almanya'da bir ev sahibi girişimciyle 4 ay boyunca çalışma gerçekleştireceğiz. Deneyimlerimizi tüm detaylarıyla girişimcilerle paylaşmak ve bu deneyimi diğer girişimci arkadaşlarımızın da kazanmasına yardımcı olmak istiyoruz. Erasmus girişimcilik sürecini anlatırken birçok Erasmus girişimcisinin hikayesinden yararlanılacak ve teori ve uygulama olarak size sunum yapılacaktır. Bu video EYE programını detaylıca ele alacağımız serinin bir parçasıdır. Tüm detaylarıyla deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız. Bu videoda kısa bir giriş yaparak size programın genel bir çerçevesini sunacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle EYE programından genel olarak size biraz bahsedeyim. EYE nedir? Birinci konumuza gelecek olursak Erasmus for Young Entrepreneurs yani Genç Girişimciler için Erasmus programı 2009 yılında Avrupa Parlamentosu'nun önerisiyle Avrupa Komisyonu tarafından başlatıldı. Kısaltması EYE olan program 2020 Avrupa Birliği Eylem Planı'ndan Avrupa'nın girişimcilik ve inovasyona verdiği değerin göstergesi olarak anahtar bir role kavuştu. 25 binden fazla başvurunun olduğu programdan 10 binden fazla kişi faydalandı. Batı Avrupa ülkelerinin programdan yararlanma yüzdesi çok yüksek. Türkiye potansiyeline baktığımızda başvurular açısından oldukça düşük durumda. Bu EYE programı özünde bir girişimci değişimi programıdır. Program yaş sınırı gözetmeksizin girişimcilerin veya girişimci adayların yurt dışındaki bir işletmede deneyim kazanmasını desteklemektedir. Yararlarına bakacak olursak 40 ülkeden birinde 1 ila 6 ay arasında bir işletmeyle beraber hem girişimin hem de işletme için beraber çalışma imkanı. İhracat yollarını ve pazarı keşfetme, uluslararası networking, uluslararası iş deneyimi ve aylık 530 ila 1100 euro aralığında ülkeden ülkeye değişen toplam 3000 euro olmak üzere finansal destek alma imkanı. Ve bu destekle yararlanarak Erasmus Girişimcilik programını değerlendirebileceksiniz. Evet, kısaca programdan bahsettiğimize göre şimdi aşamalarından bahsedelim. Öncelikle şu ayrımı yapmalıyım. Programda hangi aktörler var?
Birinci olarak yeni girişimciler, yani New Entrepreneur olarak tabir edilen bizim gibi Erasmus girişimcilik programından faydalanmak isteyen girişimciler bulunmakta. İkinci olarak Host Entrepreneur, yani ev sahibi girişimci olarak çevirebileceğimiz yeni girişimcilerle beraber çalışmak isteyen ve EYE programına başvurusunu yapan işletme sahipleri ve yöneticileri. Üçüncü olarak Intermediary Organizations diyebileceğimiz ve Türkçe'ye aracı kuruluşlar olarak çevirebileceğimiz kısaltması IO olan kuruluşlar bulunmakta. Bu kuruluşlar süreç içerisinde bize yardımcı olup karşıdaki New Entrepreneur ile Host Entrepreneur'ın irtibatını sağlayan ve ilişkiyi onaylayan, denetleyen, hızlı ilerlemesi sağlayan kurumlardır. Bu aracı kuruluşlar Erasmus Öğrenim Programı'nda üniversitelerin Erasmus koordinatörleri gibi işlev görürler. 4. Konsorsiyum liderleri. Bu kuruluşlar programın ana uygulayıcılarıdırlar. Son onay aşaması buradır. Peki başvurular nereden yapılıyor? Tüm süreç kendi bu Erasmus girişimcilik programının kendi sitesinden ilerliyor. Avrupa Birliği'nin gözlemlerime göre bu tür konularda merkeziyetçi bir yapısı var. Her şey bir yerden ilerliyor ve sistem gayet iyi. Tabi başvuruyu şu linkten yapıyorsunuz. Aşağıda da arkadaşlar bu linki sabitleyin çünkü kolay olmuyor. Moralinizi bozabiliyor. Bu linke ana siteden ulaşmak biraz zor. Ben kaydettim. Doğrudan başvurularım için bu siteye giriyorum. Moraliniz bozulmasın diye sabitlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Videonun aşağısında linki sizinle paylaşacağım. Peki EYE programının kısıtları nelerdir? Yeni girişimci için 3 yıldan az süredir girişimci olarak bir şirket işletiyorsanız ve bu 3 yıl resmi olarak 3 yılı ifade etmekteyse buraya başvurabiliyorsunuz. Yani 3 yıldan az süredir girişimle resmi olarak ilişkinizin bulunması gerekiyor. Tabi girişimle resmi olarak ilişkinizin de bulunması da gerekmiyor. Sadece iş fikri planıyla da başvurabiliyorsunuz. Sadece eğer resmi ise 3 yıldan fazla olmamalı. Artı 18 yaşından fazla herkes, yüksek olan herkes bu EYE programına başvuru yapabiliyor. Bunun yanı sıra üçüncü olarak somut bir iş fikri planınızın olması gerekiyor. Ve bunu da sunmanız gerekiyor. EYE kapsamındaki ülkelerden birinde bulunmak. Bu şartı Türkiye'de bulunduğumuz için hepimiz sağlıyoruz. Ev sahibi girişimci olarak hangi şartlar olmalı? Burada katılımcı ülkelerden birinde daim olarak ikamet etmek ve şirketin bu ülkede kayıtlı olması gerekiyor. Bir KOBİ'nin sahibi ve yönetici olmasınız veyahut da yönetim kurulu düzeyinde yetkilisi olmalısınız. 3 yıldan fazla süredir bu şirkette işletiyor olmanız lazım. Bilginizi ve deneyiminizi yeni bir girişimci ile paylaşmaya ve mentor olarak hareket etmeye hazır olmanız gerekiyor. Peki programda hangi aşamalar var? Arkadaşlar programdaki aşamalar temel olarak 3'e ayrılıyor. Giriş aşaması, bu girişimcilik programından yararlandığınız girişimcilik süreci aşaması ve geliş aşaması.
EYE gidiş aşamasını özetleyecek olursak, öncelikle yukarıda belirttiğimiz web sitesinden kişisel profilinizi oluşturuyorsunuz. Ardından buraya CV'nizi ve motivasyon mektubunuzu ekliyorsunuz. Bunun yanı sıra iş planınızı, somut iş fikri planınızı ekliyorsunuz. Aracı kurumunuzu yani IO'nuzu seçiyorsunuz. Beşinci olarak kayıt formunu online olarak teslim ediyorsunuz. Başvurunuzu onaylıyorsunuz ve seçtiğiniz aracı kurum başvuruyu değerlendirip onaya alıyor. Sonra konsorsiyum onayına giden başvuru itibariyle hibe sözleşmeniz imzalanıyor ve ardından vize işlemleri başlıyor. Ardından yolculuğunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Peki EYE girişimcilik süreci nasıl gerçekleşiyor? Burada öncelikle hareketlilik başlangıcı yapılıyor. Burada sözleşmede belirttiğiniz New Entrepreneur ile Host Entrepreneur'ın belirttiği kapsamda burada süreç devam ediyor. Burada bu süreçte içerisinde ara raporların teslimi yapılıyor. Sonra nihai raporların teslimi yapılıyor. Bunun yanı sıra en son olarak AB Komisyonu anketi doldurularak kapanış gerçekleştiriliyor. Bu süreçte tabii ki bu 3000 euroluk desteğin ilk payını bu ülkeden gitmeden önce ediniyorsunuz. Bu da önemli bir avantaj. Peki geliş aşamasında ne yapılıyor? Burada Erasmus girişimcilik programından etkin ve sürdürülebilir bir şekilde faydalanmanız için aslında irtibatı koparmamanız gerekiyor. İşbirliklerini kovalamanız gerekiyor. Girişiminizi uluslararası inşa etmek için aslında büyük bir fırsat bu program. Ve bunu değerlendirebilmeniz için sürdürülebilir bir şekilde bu yolculuğa devam etmeniz, iş bağlantılarınızı koparmamanız ve bu doğrultuda adımlar atmanız gerekiyor. İnsanlarla deneyimlerinizi paylaşmanız gerekiyor ve bu noktada da insanlara katkı sağlamanız ve geri dönüşleri alarak kendi potansiyel kitlenize daha kolay ulaşmanız da sizin avantajınız olacaktır. Yine videonun altında detaylı olarak sizinle bilgileri paylaşacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu eğitim süreci, eğitim olarak devam edecek olan bu Erasmus girişimcilik programı serisi haftalık olarak yayınlanacaktır. Umarım herkes için faydalı olur. Genç girişimcilerin bu programdan faydalanmasını çok istediğimizden dolayı, çok faydalı olacağını düşündüğümüzden dolayı böyle bir etkinlik yapmayı düşündüm. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.